Kader sırrına ermeye çalışmak. Az bir çabayla olacak iş değil. 3-5 kitap okumakla olacak iş değil. Bizim hacmimizin çok çok üstünde ama Rabbimize yalvarırsak bize idrak ettirmemesi için de bir sebep yok. Evet, eceli doluncaya kadar hiç kimse ölmez diyor Halid bin Velid radıyallahu anh. O Batı'nın bile gelmiş geçmiş en büyük general diye tasvif ettiği Halid bin Velid içiyor zehiri ve ölmüyor. Amr bin Abdülmesih Araplara dönüp bir gün diyor ki: ey Araplar, ey Arap milleti, sahabe-i kiramdan herhangi birisi aranızda bulunduğu müddetçe kainatın efendisinin sahabi kadrosundan herhangi bir kişi sizin içinizde bulunduğu müddetçe vallahi istediğinizi elde edersiniz diyor. Vallahi istediğinizi Allah adına yemin ediyor. Sahabe-i kiramdan bir kişi aranızda olsun, siz istediğinizi elde edersiniz. Yeter ki dik durun. Evet, dönüp bakalım. İstanbul'da ne kadar sahabi var? Türkiye'nin muhtelif yerlerinde ne kadar sahabi var? Hani şehitler ölmez diyoruz ya, sahabi hiç ölmez, hiç. İşte o sahabiler aramızda. Amr bin Abdülmesih Araplara dediği gibi Türklere de aynı şey diyor. Arnavutlara da, Çerkezlere de, Lazlara da hepsine aynı şey diyor. Aranızda sahabe-i kiramdan bir kişi bulunursa korkmayın. Mutlaka kazanırsınız. Eski İstanbul'un içini bir turlayın, binlerce sahabiyle karşılaşırsınız. Başta Eba Eyyub el-Ensari Hazretleri olmak üzere. Bütün büyük sahabiler İstanbul'un içinde, ülkenin muhtelif yerlerinde, bunlar içimizde yaşıyorlar. Ama bu mana dilinden anlamadığımız için terkibi hükümlerle önümüze konulmuş İslam'a muhatap anlayışın felsefi tarafından başka bir şey göremiyoruz. İşin batın nispeti önemli. O nispeti kurduğumuz andan itibaren kurtuluş ümidi fazlalaşacaktır. Evet, vallahi diyor istediğinizi elde edersiniz. Hirelilere hitaben de diyor ki Amr bin Abdülmesih Hirelilere, bugünler kadar parlak istikballer vaat eden hiçbir gün görmedim dedi. Bugünler kadar parlak istikballer vaat eden hiçbir gün görmedim. Öylesine parlak istikballer vaat ediyor ki bugünler. Çünkü sizin içinizde sahabe-i kiramdan birileri var. Var, evet. 1400 sene evvelki hadiselerden bahsediyoruz. Zaman ne ki? Zaman ne ki? Zaman izafi.
Birkaç gün önce, hatta belki dün müydü, evvelsi gün müydü hatırlayamıyorum. Genelkurmay Başkanı'nın Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen yetkiliye söylediği bir şey vardı. Kuzey Irak meselesiyle alakalı, Türk askerinin oraya girmiş olması hadisesiyle alakalı. Çıkın diyor adam. Genelkurmay Başkanı diyor ki zaman izafidir. Kısa süre bir günde olabilir, bir senede olabilir. Bundan sonra da Fatih Altaylı bir bakıma bıyık altı gülüşlerle yazık gidiyor bir gün oldu. Bu meselelere girmek istemiyoruz şimdilik. Ne dediğimizi herkes anlıyor herhalde. Evet, bugünler kadar parlak istikballer vaat eden hiçbir gün görmedim dedi. Bugün o idrak zaviyesinden bakabilmiş olsaydık, bugün, şu an, şu an içinde bulunduğumuz gün için aynı şeyleri söyleyebilirdik. Ne kadar parlak istikballer vaat ediyor bu içinde bulunduğumuz gün, günler, saatler. Evet, çokluk ve azlık meselesi dedik. İmanla alakalı, münafıkların hile ve desiselerine aldanmamakla alakalı. Azlık, çokluk, bunlar izafidir. Kısa zamanın bir gün veya bir sene, 1000 sene olması gibi. Bunlar da izafidir. Çokluk, azlık. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Sabit bin Akram bana dedi ki, Ebu Hureyre, sen orduyu çok görüyor gibisin. Ebu Hureyre radıyallahu anh da diyor ki, evet, evet diye cevap verdim kendisine. Bu sefer Sabit bin Akram dedi ki, sen bizimle birlikte Bedir Savaşı'na katılmadın. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a diyor. O Bedir Savaşı'nda yoktu çünkü. Sen diyor Bedir Savaşı'na bizle birlikte katılmadın. Biz onu sayımızın çokluğuyla kazanmadık. Biz orada onlardan çok değildik. Bana böyle mukabelede bulundu diyor Sabit bin Akram. Çoklukla, kalabalık olmakla savaş kazanılmaz. Bu işin izafi tarafı. Eğer çoklukla kazanılır olsaydı küçücük İsrail'in İslam aleminin göbeğinde ne işi vardı? Azlar fakat ümmeti perişan hale sokuyorlar.
Sen bizimle birlikte Bedir Savaşı'na katılmadın. Biz onu sayımızın çokluğuyla kazanmadık diyor. İman potansiyeli burada meydana çıkıyor. Bir gün adamın birisi Halid bin Velid radıyallahu anh'a geldi. Dedi ki Rumlar ne kadar çok, ne kadar kalabalıklar, Müslümanlarsa çok az. Böyle deyince Halid bin Velid radıyallahu anh, o gelmiş geçmiş en büyük general, savaş taktiklerinde müthiş şeyler icat eden Halid bin Velid radıyallahu anh, kainatın efendisinin göz bebeklerinden olan Halid bin Velid buyuruyorlar ki bilakis Rumlar çok az. Bilakis Rumlar çok az. Müslümanlar daha çok. Halbuki sayı bakımından Rumlar çok. Ama tam tersi bir ifadeyle Halid bin Velid radıyallahu anh bilakis diyor Rumlar çok az, Müslümanlar daha çok. Çünkü zafer kazanan ordu çok sayılır. Yenilen ordunun sayısı da azdır. Keyfiyetlere bakmak lazım. Zafer kazanan ordu çok sayılır. Yenilen ordunun sayısı da azdır. Yani sayının çokluğu azlığı savaşın sonucunda tespit edilecek bir hakikattir diyor. Kuru kalabalığa aldanmayın. Ve devam ediyor. Asker sayısına bakılmaz. Allah'a yemin ederim ki diye devam ediyor. Allah'a yemin ederim ki atım Aşkar'ın, Aşkar ismindeki atımın olmamasını, düşmanın da kat kat fazla olmasını istiyorum diye cevap veriyor. Yani altında atım da olmasın, bunu da istemiyorum. Düşmanın da kat kat fazla olmasını istiyorum. Çünkü hakikati temsil eden biziz diyor. Savaşın sonunda belli olacaktır çokluk ve azlık. Askerin sayısına bakılmaz. Altımda Aşkar isimli bir atım var, onun da olmamasını isterdim. Düşmanın da kat kat fazla olmasını isterdim. Nasıl bir hal görüyor ki bu şeyleri söyleyebiliyor. Tabi bunlar hiçbir zaman umumi manada bir takım şeylerin elde edilmesinden azad olmak manasına gelmez. Bunlar sırrı hadiselerdir. İmanın derinliklerinde hissedilebilecek şeylerdir. Ama ölçü de tabii ki hakikatiyle bunlardır. Ebu Bekir, Amr bin el-As'a gönderdiği bir mektubunda şöyle demişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Amr bin el-As radıyallahu anh'a bir mektup gönderiyor. Ve ona diyor ki, bana gönderdiğin mektubunda Rumların çok sayıda asker topladığından bahsediyorsun. Allah peygamberlerle beraberken bize sayımızın ve ordumuzun çokluğu sebebiyle zafer kazandırmadı.
Kainatın efendisiyle beraberken biz sayımızın çokluğu sebebiyle zafer kazanmamıştık diyor. Bunu unutma. Bu çokluk sebebiyle zafer kazandırma.